Merhaba gençler, herkese hayırlı günler diliyorum. Ben Ali Osman Kaya, mesleğimin 9. yılındayım. Gaziantep'te özel bir okulda çalışıyorum. Bir önceki videoda gereken tanıtımı yapmıştım ama belki ilk defa videoyu izleyen öğrencilerimiz ya da öğretmen arkadaşlarımız vardır. Tekrar bir tanıtım yapmak istedim. Trigonometri konusunun konu anlatımını ve soru çözüm videolarını yapacağım. Ama hangi yayının? Helezon yayınlarının. Helezon yayınları yeni piyasaya sürülecek bir yayın. Ekranda gördüğünüz üzere trigonometri, integral, limit türev ve analitik geometri fasiküllerimiz mevcut. Şu an kırtasiyelerde ya da internette bulamazsınız. Öğretmenlerimiz de kapakta yazan Barış hocamızla, Barış Şahbaz hocamızla iletişime geçip doğrudan ondan sipariş verebilirsiniz. İletişim bilgilerini slaytın içerisine bıraktım. İsteyen oradan alıp doğrudan kendisiyle görüşebilir. Evet. Dün yönlü açılardan bahsetmiştik. Pozitif yönlü, negatif yönlü açılardan bahsetmiştik. Ne demekti? Ufak bir tekrar yapalım şu sağ tarafta. Ondan sonra sorumuza geçelim. Pozitif yönlü açı dediğimiz şey başlangıç kenarı belli ve bitiş kenarı belli olan ve saat yönünün tersinde hareket eden açıya biz pozitif yönlü diyorduk. Yani bunda şu ok açının yönleri şu şekilde olacak gençler. Bu şekilde. Saat yönünün tersinde olacak. Aynı zamanda ben şurayı yine başlangıç noktası olarak alırsam, aşağı doğru hareket ettirirsem yani saat yönünde biz buna negatif yönlü diyorduk. Negatif yönlü açı diyorduk. Peki şimdi sorumuza bakalım. Diyor ki başlangıç kenarı KL, bitiş kenarı KM olan pozitif yönlü açı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Önce şıklara bakmadan önce ben başlangıç kenarı KL, bitiş kenarı KM olan pozitif yönlü bir açı çizmek istiyorum. Şurası mesela K olsun, burası L olsun. Başlangıç kenarımız burası. Bitiş kenarımız da KM olması için şöyle bir ışın çizmemiz gerek ve bu açının şu şekilde hareket etmesi gerek gençler. Şimdi biz burada böyle bir görsel hazırladık ama belki bu şöyle de olabilir. Başlangıç kenarımız şöyle bir şey olsun. Burası K, burası L olsun. Daha sonra bitiş kenarımız şöyle bir şey olabilir gençler. Saat yönünün tersinde şöyle bir hareket edersem bu da yine pozitif yönlü açı olmuş olur. Yani aslında şu çizdiğim açıyı evirip çevirip şıklara koymuş olabilir. A şıkkına bakalım. Burada bir kere en baştan elerim çünkü buradaki açı saat yönünde gitmiş. Saat yönünde giden hangi yönlüydü? Negatif yönlüydü. Ondan dolayı A şıkkını eliyoruz. Biz pozitif yönlü arıyoruz. B şıkkına baktığımızda başlangıç kenarımız KL ama takip ettiği yörüngeye bakıyoruz. Bu da saat yönünde gitmiş. O zaman B şıkkı da gitti. Yani bu da negatif yönlü. C şıkkına bakalım. Bunun başlangıç kenarı fark ettiyseniz LM.
Yani bize KL demişti değil mi? LM başlangıç kenarımız olduğu için tamam belki pozitif olabilir ama başlangıç kenarımıza uymadı. O zaman C şıkkı da gitti. Denizli'ye baktık. Burada da başlangıç kenarımız KM. Bu da olmadı. KL lazımdı. Edirne şıkkına baktık. KL başlangıç kenarı ve bitiş kenarımız KM ve saat yönünün tersinde gittiği için pozitif yönlü açı olduğundan dolayı cevabımız E şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza geçelim. Başlangıç kenarları aynı olan iki açıdan pozitif yönlü olanın ölçüsü 140 derece, negatif yönlü olanın ölçüsü 125 derecedir. Buna göre bu iki açının bitiş kenarları arasındaki pozitif yönlü küçük açının ölçüsü kaç derecedir? Önce şurada sözel olarak ifade ettiği şeyi biz bir şekle dökelim. Başlangıç kenarları aynı diyor. Şuraya bir başlangıç kenarı çizelim. Daha sonra diyor ki pozitif yönlü olanın ölçüsü 140 dereceymiş. Şuraya bir geniş açı çizeceğiz. Şöyle. Şurada bir 140 derecelik açımız olacak. 140 derecelik açımız olacak. Bu bizim başlangıç kenarımız. Şurası da bitiş kenarımız. Şöyle okla da gösterelim. Negatif yönlü açının ölçüsü de 125 dereceymiş. Başlangıç kenarımız şurasıydı, yıldız koyduğum yerde. Şimdi buradan yine bir 125 derecelik geniş bir açı çizeceğiz. Yani negatif yönlü olduğu için saat yönünde gideceğiz. Demek ki şuradaki açımız da 125 dereceymiş. Şimdi şurada bir tam açı oluştu aslında, biz görmüyoruz ama daha doğrusu çizmedik. Hemen çizelim oraya bir tam açımızı. Yani şurayı başlangıç kenarı olarak kabul ettiğimizde bu açımızın tamamı ne olacak? 360 derece olacak. Bize de şurası soruluyor. Burası kaç derecedir diyor. Ama pozitif yönlü olduğuna dikkat edin. Peki yani aslında şöyle gelecek bu. 360'tan 140 ile 125'i toplayıp çıkarırsak herhalde muradımıza ermiş oluruz. Burası 265 derece. Şimdi 360 dereceden 265 dereceyi çıkarırsak, eğer 260 olsaydı 100 olacaktı. 5 daha çıkarırsak 95 derece olacaktır gençler. Yani cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuzdan devam edelim. Şekilde verilenlere göre yönlü x açısının ölçüsü kaç derecedir? Eğer yönlü diyorsa artıyı eksiği unutmuyoruz. Aklınızın bir kenarında dursun gençler, bulunsun. Peki. Şurası, bakın buranın başlangıç kenarı şurasıymış. Bak şu yeşil. Burası toplamda 220. Burası ise toplamda şöyle gelmiş. 240 derece olarak gelmiş değil mi? Şimdi ben şu açıyı bulabilir miyim? Şu açıyı. Bu açıyı çok rahat bir şekilde bulurum. Çünkü şuranın tamamı 360 dereceydi ve şurası 240'mış. Demek ki buraya 120 derecelik bir açı kaldı. Şimdi şuradaki açının tamamı 220 olarak gösterilenin tamamı yani 220 idi, 120'si burasıysa bu x'in olduğu kısma 100 derecelik bir yer kaldı değil mi? Şimdi demek ki buradaki x açısı gençler, x açısı 100 dereceymiş. Ama x nasıl hareket etmiş? Bakın fark ediyorsanız saat yönünde hareket etmiş. Yani negatif yönlü, negatif yönlü olduğu için önünde bir eksimiz olacak. Cevabımız C şıkkı olacak.
Dördüncü sorumuz. AOB noktaları doğrusal olmak üzere alfa, beta, teta yönlü açıları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Eğer yön belirtmeseydi, bak şurada yönlü olarak belirtmeseydi şunların hepsinin toplamı 180 diyecektik. A şıkkını işaretleyecektik. Ama yön çok önemli. Yön neyi belirtiyordu? Negatifliği, pozitifliği belirtiyordu. O zaman şu A şıkkının doğru olması söz konusu bile değil. Çünkü saat yönünde ilerleyen bir teta açımız var. Ondan dolayı bu toplam 180 dereceden küçük olacak. B'ye gelelim. Hatta önce şu açıların yönünü belirtelim. A saat yönünün tersine gittiği için pozitif. Teta saat yönünde gittiği için negatif. Beta ise o da saat yönünde gittiği için, yani teta izlediği için bu da negatif olacak gençler. Bakalım şuraya B'ye eksi A artı B artı teta eşittir 180 diyor. Bir kere beta ile teta'nın toplamı mutlaka negatif olacak. A zaten pozitif bir açı olduğundan dolayı önüne gelen eksi bunu negatif yapacak. Şu toplamın sonucu negatif olmalı. Ama pozitif demiş, B şıkkı da gitti. C şıkkına bakalım. A eksi B artı teta diyor. Şimdi A pozitifti. Şimdi B negatifti. Öndeki eksi bunu artı yapacak. Şimdi iki tane pozitif açıyı topladım ama teta hala negatif. Dolayısıyla bu toplam 180 derece olmayacak. D'ye gelelim. A pozitifti. Beta negatif olduğu için eksi ile eksi yan yana geldi. Burası artı oldu. Teta negatif olduğu için eksi ile eksi yine yan yana geldi. Burası artı oldu. Yani aslında şu alfa, beta, teta açılarının hepsinin pozitif değerlerinin toplamı burada doğru açı oluşturduğundan dolayı 180 derece olacaktır. Cevabımız D şıkkı olacak gençler. Beşinci sorudan devam edelim. Aşağıda verilen eşitliklerden hangileri yanlıştır? Burada radyan cinsinden verilen bir ifadeyi dereceye çevirme söz konusu. Radyan cinsinden bir ifadeyi dereceye nasıl çeviriyorduk? Pratiklik olsun diye pi yerine 180 derece yazıyorduk. Bakın pi 180 dereceye eşit değil. Pi'nin yaklaşık değerini bilmiyoruz. Pi çünkü irrasyonel bir sayı ama hani sorularda bazen kolaylık olması açısından 3 alıyoruz. Bazen işte 3,14 olarak alıyoruz. Böyle şeyler olabiliyor. Ama bunlar pi'nin kesinlikle değeri değil, sadece yaklaşık olarak. Burada ise biz pi'yi 180 dereceye eşit olarak almıyoruz. Sadece radyanı dereceye çevirmede güzel bir pratik olduğu için bu şekilde işlemler yapıyoruz. Mesela pi eşittir 180'dir. Yani pi radyanlık bir açı 180 derecedir. Bu doğru. Pi bölü 8 radyan acaba 22 derece 30 saniye midir? Bir bakalım. Pi dediğimiz şey 180 bölü 8'di. 180'i 8'e böldüğümüzde şurayı 4'e bölersek 45, burayı 4'e bölersek 2. 45 bölü 2 ne yapacak? Aslında 22,5 yapacak. 22,5 dereceymiş. Ben bunu derece ve dakikaya çevirirsem 22 derecemiz var. Bir de şu buçuk derecemiz zaten dakikaya çevrildiğinde yarım dakika, ondan dolayı 30 dakika olacak. Dolayısıyla B şıkkı da doğru.
C'ye gelelim. Pi yerine 180 yazalım hemen. 7 kere 180 bölü 3 eşittir 420 demiş. Bakalım. 3 ile 180'i sadeleştirirsek eğer burası 60 olacak. 7 kere 60 420 yapar. Burası da doğru. Denizli'ye gelelim. 3 kere 180 bölü 5 eşittir 108 diyor. 180 ile 5'i sadeleştirdiğimiz zaman 36 derece olur. 3 kere 36 derecede 108'dir. Dolayısıyla D de doğru. E'ye gene de bakalım. 180 bölü 2 bu 90 derece olacaktır. Dolayısıyla E şıkkı yanlıştır. Cevabımız E. Altıncı soru ABC üçgeninin iç açıları ABC'dir. A ve B açılarını vermiş. C açısının ölçüsü hangisidir demiş. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Hani mantık kurmak açısından. Şu eğer 40 derece ise bu 60 derece ise toplayıp 180'den çıkarıyorduk. C'yi buluyorduk değil mi? Burada da yapacağımız işlemler tamamen aynı. Yani A ile B'yi toplayacağız. 180 dereceden çıkarıp C'yi bulacağız. 43 derece 51 dakika 33 saniye. 63 derece 24 dakika 48 saniye. Şimdi bu ikisini toplayalım. 3 ile 8'i topladığımızda 11'in biri elde var 1. Buna verdiğimiz zaman 4 olacak. 4 ile 4 topladığımızda 81 saniye. Toplayalım şurayı. 5 dakika 75 dakika oldu. Şurayı toplarsak 6, 106 derece oldu. Şimdi burada derece, dakika ve saniyede 60 dakika varsa dereceye devrediliyordu. 60 saniye varsa dakikaya devrediliyor. Yani 81 dediğimiz aslında 60 artı 21 olduğundan dolayı şu 60'ı bu tarafa 1 derece olarak, daha doğrusu 1 dakika olarak göndereceğiz. Dolayısıyla saniye kısmında 21 kaldı. 1 dakikayı buraya gönderdiğimizde ne oldu burası? 76 dakika. Bu 76 dakikanın da 60 artı 16 olduğunu biliyoruz. Bu 60'ı da bu tarafa artı 1 derece olarak gönderdiğimizde 107 derece 16 dakika 21 saniye olacaktır. Peki bu A ve B'nin toplamı. Bizden C'yi istemiş, 180 dereceden çıkaracağız. 180 derece dediğimiz şey 180 derece 00 dakika 00 saniye. Bundan bu ifadeyi çıkarmak için şu sıfırlara aslında bir şeyler göndermem gerekiyor. Şuraya aslında bir 60 dakika göndereceğim. O zaman burada 179 derece kalacak. Buradan da buraya bir 60 saniye göndereceğim. Buradan bir 59 saniye kalacak. Şimdi düzenleyelim şurayı. 179 derece 59 dakika ve 60 saniye. Buradan 107 derece 16 dakika 21 saniyeyi çıkaralım. 60'tan 21 çıkartırsak eğer 20 olsaydı 40 olurdu. Bir daha çıkaracağız. 39 saniye olacak. 9'dan 6 çıkarsa burası 3 olacak. 5'ten 1 çıkarsa burası 4 olacak. Zaten 43 ve 39 olan sadece C şıkkı var. Gene de şu kısmı yapalım. 9'dan 7 çıktı 2, 7'den 0 çıktı 7, 1'den 1 çıkarsa 0, 72 derece 43 dakika 39 saniyeymiş C açısı. Şöyle belirtelim MC diye.
Şimdi cevabınızı işaretledikten sonra 7'ye geçelim. Ölçüsü 13.210 saniye olan açının eşiti. Biz bunu 3600'e bölüyorduk ki bunun içerisinde kaç tane derece olduğunu buluyorduk. Evet. Şurada ufak bir hatırlayalım. 1 derece 60 dakikaydı ve 3600 saniye oluyordu. 13.210'da kaç tane 3600 vardır? 3 kere. 3 keresi 10.800 yapacak. Çıkarırsak buradan şuradan bir 0 buradan bir 1 gelecek. 12'den 8 çıkarsa burası 4 olacak. Şurası da 2 olacak gençler. Bakın burada 2410 saniye var. Bu saniyenin içerisinde derece olmadığından dolayı artık dakikaya geçiyorum. 2410'u 60'a bölerek bunun içerisinde kaç dakika var ona bakacağım. 241'de 4 kere var. 4 kere 60 240 olacak. Şurayı çıkardık. Buradan bir 1 kaldı. Yukarıdan aşağı 0 indirdik. Yukarıdan aşağı sayı indirdiğimizde bir işlem yapamıyorsak bölüm kısmına bir 0 atıyorduk. Şimdi şurada kalan da saniye cinsinden. Bakın gençler aklınızda bulunsun. Bölünen ifade hangi cinstense kalan ifade de o cinstendir. Burası saniye ise burası da saniyedir. Şurası saniye olduğu için burası da saniye olacak. Yani aslında burada ne varmış? 3 derece varmış. Şuradan 40 dakikamız var. Ve şuradan da 10 saniyemiz var. Cevabımız D şıkkı olacak. 8. sorumuzdan devam edelim gençler. Burada hem derece cinsinden hem radyan cinsinden hem de dakika cinsinden ifadelerimiz var. Bunların hepsi aynı işlem içerisinde. Bakalım nasıl çözüme gideceğiz. Önce şu radyanı dereceye çevirmek istiyorum. Burada pi tek başına kalmasın. 11 çarpı 180 bölü 50 eşittir. Şu sıfırlar birbirini götürecek. 11 ile 18'i çarpacaktım. 11 ile bir sayıyı çarpmanın kısa yolu vardı. Çarpacağın sayının birler basamağını yazıyordun. Daha sonra ardışık olan sayıları topluyordun 9. Sonra bunun en baştaki sayısını yazıyordun. Rakamını yazıyordun 198 bölü 5. Peki şimdi 62 bölü 5 zaten sorunun içerisinde var. Artı 198 bölü 5 olacak. Bu ikisini toplarsak 260 bölü 5, 260'ı 5'e bölersek de 52 olacak. Daha doğrusu 52 derece. Şimdi pay kısmının tamamı 52 derece. Paydada da 78 dakika var. Birisi derece, birisi dakika. Demek ki bir çevirme yapacağız. Acaba dakikayı mı dereceye çevirelim, dereceyi mi dakikaya çevirelim? Şimdi dakikaya baktık 360'a tam bölünmüyor. Muhtemelen hani 360'a bölersek 720'de 2 derecemiz olacak. Bir de 60 dakikamız olacak şurası. Ama yine ben bu bölme işlemini yapamayacağım ki. Ondan dolayı şu dereceyi biz dakikaya çevirelim gençler. Nasıl çevireceğiz? 1 derece 60 dakikaydı ve 3600 saniyeydi. Yani 52 derecede 52 kere 60 dakikadır. Bölü 780. Şu sıfırlar birbirini götürebilir. 6 ile 78 yanılmıyorsam 13 olacaktı. 52 bölü 13'ten de cevabımız 4 gelecektir. Cevabımız Bursa.
9. soru. 4 derece 124 dakika 126 saniye olduğuna göre diyor. Eşittir x derece x dakika x saniye olduğuna göre x kaçtır? Bakalım. Önce biz şunu söylemiştik. Şurada dakika cinsinden ifadeler 60'tan büyük olamazdı. Saniye cinsindeki ifadeler 60'tan büyük olamazdı. Şunları bir düzenlemeye çalışalım. Bu 124 dediğimiz ifadeyi 120 artı 4 olarak yazabiliriz. Şu 120'yi de 2 derece olarak şu sol tarafa ekleyebiliriz. Sol tarafa eklersek burası 6 derece olacak. Şimdi sol tarafta bir 4 dakikamız kaldı. Daha doğrusu sağ tarafta 4 dakikamız kaldı. Diğer sağ tarafta ise en sağda ise 126 saniye. 126'yı da 120 artı 6 şeklinde yazarsak bunu buraya biz 2 dakika olarak gönderirsek şimdi 6 derece 6 dakika oldu. Şurası da 6 saniye olmuş oldu. Cevabımız E şıkkı. Şu demek ki x derece x dakika x saniye ise x demek ki 6 olacak. 10. soru. ON ışını BOA açısının açıortay doğrusu olduğuna göre BON yönlü açısının ölçüsü kaç derecedir? Bu sorunun bir benzerini hatta şu şekil olarak aynısı örnek soruların içerisinde vardı ama şurada orada başka bir şey sormuştu. AON'yi sormuştu. Burada ise BON'yi soruyor. Evet, açıortay demek ne demekti? Bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına biz açıortay diyorduk. Şuradaki şu ışın ortadaki ışın açıortay görevi görüyor. Şimdi bu da açıortaysa demek ki şu açıların ölçüleri eşit. Bakın açıların ölçüleri diyorum gençler. Yönlü açı deyince hani bir tanesi şurada görüyorsunuz saat yönünün tersinde ilerlemiş. Bu saat yönünde ilerlemiş. Demek ki birisi pozitifken birisi negatif. Yani örnek veriyorum. Hani şey yapmayın. Şurası 30 derece ise burası da eksi 30 derece olmalı. Benim bunları birbirine eşitlemem için x'den bir tanesini eksiyle çarpmam gerek. O zaman 40 eksi x eşittir. Şu 3x eksi 20'yi eksiyle çarpmak istiyorum. O zaman 3x artı 20 olacak. Şimdi eksi 3x'i bu tarafa artı 3x olarak atarsak sol tarafta 2x. 40'ı öbür tarafa eksi 40 atarsak sağ tarafta eksi 20 olacak. X demek ki eksi 10'muş. Şimdi BON yönlü açısı diyor. BON yönlü açısı şu demek. Şurayı bir temizleyelim. BON yönlü açısı. Yani başlangıç kenarımız BO olacak. Bitiş kenarımız ON olacak gençler. OB'ye ON olacak. Yani saat yönünün tersinde hareket ettiğim için bir kere bu açımız pozitif olacak. Peki x yerine eksi 10 yazarsak 3 kere eksi 10 eksi 20 eşittir. Eksi 50 oluyor burası. Ama pozitif olduğu için burası artı 50 olacak cevabımız gençler.
Soru 11'deyiz. OA ile OD birbirine dikmiş ve COD 32 eksi x, COB 2x artı 10, BOA eksi 20 derece olduğuna göre x yön açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Bakın şu gösterimlerin önemini söylemiştik değil mi? Mesela şurada bir açı oluşturalım. Şurası O olsun, burası A olsun, burası B olsun. Şimdi BOA açısıyla AOB açısı birbirine eşittir gençler. Açıların ölçüleri birbirine eşittir. Ama yönlü açıdan bahsediyorsam, şurada yön diyor çünkü. Yönlü açıdan bahsediyorsam bunlar birbirine eşit olmaz. Çünkü BOA dediğimiz açı şudur. Negatif yönlüdür. AOB dediğimiz budur. O da pozitif yönlüdür. Ondan dolayı burada artılara eksilere dikkat edeceğiz. Şimdi COD'ye gelelim. COD şurası. Bakın COD burası. Yani buradan böyle gitmişim. Dolayısıyla bu açının yönü pozitif olacak. Ondan dolayı 32 eksi x'i direkt olarak alabilirim. Hepsini toplayıp 90'a eşitleyeceğim çünkü. COB'ye bakalım. COB ise C'den başlayıp B'de bitiyor. O zaman bunun yönü eksi. Eksi olduğu için bunu eksiyle çarpıp burayı toplamam lazım. Eksi 2x eksi 10. BOA'ya gelelim. BOA da yine aynı şekilde negatif yönlü. Eksiyle çarpıp işleme sokmamız gerek. Bu da 90 dereceyi veriyormuş demek ki. Şurada bir eksi 3x'imiz var. Daha sonrasında şurada 32 artı 20'den 52. Eksi 10'dan artı 42 oldu. Eşittir 90. 42'yi bu tarafa atarsak demek ki eksi 3x 48'e eşitmiş. Her tarafı eksi 3'e bölersek x demek ki eksi 16'ymış. Cevabımız B şıkkı olacakmış. 12. sorumuz ve son sorumuz aynı zamanda. Bu son sorumuz ilk videomuzda radyan kısmında gençler iki tane formül vardı. Çevre ve alanla alakalı. Onunla alakalı bir soru. İsterseniz eğer ilk videoyu izlemeyen varsa dönüp oradaki notlara bir bakabilir ya da buraya zaten not olarak yazacağım. Videoda da kalabilirsiniz. Diyordu ki şurada şöyle bir birim çember çizelim. Daha doğrusu herhangi bir çember, birim çember değil. Şurası R, burası R ise şu yayın uzunluğu L olsun. Şurada eğer teta derece, daha doğrusu teta radyan bir açı varsa şöyle bir formül vardı. Yani şu yayın uzunluğu teta çarpı R ile bulabiliyorduk bu yayın uzunluğunu. Şimdi aynı şekilde yine bir tane çember çizeceğim. Şurası gene R birim, burası R birim. Şurası gene teta radyan gençler. Şurada yani şu daire diliminin alanını taralı alan diyelim.
Taralı alan. Bu alanı biz 1 bölü 2 çarpı teta çarpı r kare ile bulabiliyorduk. Şimdi burada önce yarıçaplar belli, açılar belli radyan cinsinden ama şu gördükleri yay uzunlukları ve alanlar belli değil. Önce şu L1'i bulmak istiyorum. L1 uzunluktu. Teta çarpı radyan olacak. Daha doğrusu radyan değil, yarıçap olacak. Teta'mız ne burada? Pi bölü 9. Pi bölü 9'umuzu yazdık. Pi bölü 9 çarpı 18. Bunlar sadeleşirse demek ki L1'in uzunluğu 2pi olacakmış gençler. L2'yi bulalım aynı şekilde. L2. Şurada teta'mızı yazalım. Pi bölü 4. Pi bölü 4 çarpı yarıçapımız. Burası da 4'tü. Bu da pi oldu. Şimdi bizden istediği oranda payda kısmında L1 artı L2 var. Şuraya yazalım. Hatta şu en altta olsun. L1 artı L2 2pi artı pi oldu. Şimdi alanı bulalım. Alan neydi? 1 bölü 2 çarpı teta çarpı r kare. Şimdi 1 bölü 2'mizi yazdık. Teta'mız ne burada? Pi bölü 9. Önce birincisini buluyoruz. S1'i buluyoruz yani. Şöyle gösterelim. Teta neydi? Pi bölü 9. Evet. Çarpı r kare. R'miz neydi? 18. 18'in karesi olacak. Demek ki burası 18'in karesi çarpı pi bölü 18. Sadeleşirse demek ki S1'de 18 pi olacakmış. Şimdi S2'ye bakalım. S2'de de 1 bölü 2'yi yazdık. Teta burada pi bölü 4. Pi bölü 4 çarpı r kare yani 16 olacak. 16 pi bölü 8 yani S2'de 2 pi olacakmış. Dolayısıyla pay kısmını da 18 pi artı 2 pi oluşturuyormuş. Yani 20 pi bölü 3 pi oldu. O da 20 bölü 3 olur. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Bir sonraki videoda esas ölçü ve birim çemberden bahsedeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın.